Öncelikle tabii Cenab-ı Hakk'a, Yüce Allah'a hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Büyük bir kazayı Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla, keremiyle sağ salim geçirmiş olduk, kurtulmuş olduk. Dün sabah Sivas'taki sabahki toplantımızdan sonra Tokat Reşadiye'deki programımız için yola çıkmıştık. Niksar'ı geçtikten sonra tabii yağış da vardı. Fakat bizden önce aynı yol üzerinde üç beş kaza daha olmuş. Arkadaşların verdiği bilgi o kazalardan e, yolda işte kalan yağ ya da mazot birikintileri, akaryakıt birikintilerinin sebep olduğunu söylediler. E, ben tabii arka tarafta oturduğum için e, gördüm. Bir anda arabamız e, sağa doğru e, yani şeyden çıktı, e, kontrolden çıktı. E, sonra e, yolda biraz e, sağa sola savrulduktan sonra e, tabii şoförümüz sağa doğru kırınca e, çukura düştü, kanala düştü. Ondan sonra da kanaldan çıkarak da yine bir iki e, yatıp kalktıktan sonra istinat duvarına çarparak durabildi. Bizim olduğumuz taraftan durdu. İşte arabada şoförümüz, özel kalem müdürümüz, e, koruma e, amirimiz ve e, benle birlikte bir genel başkan yardımcımız ve Tokat İl Başkanımız vardı. Bizim olduğumuz taraftaki üç e, kişi kazadan etkilendi. Yani şoförümüz, e, il başkanımız yukarıda yatıyor, Mustafa Omalar kardeşimiz. E, bir de ben. E, tabii hemen e, Reşadiye Devlet Hastanesi'ne gittik. Orada sağ olsunlar e, başhekimimiz ve diğer bütün doktorlarımız e, çok olağanüstü bir çabayla ilgi gösterdiler. Sonra buraya e, sevk olduk. Burada da aynı şekilde başta kıymetli valimiz Numan Hatipoğlu Bey olmak üzere e, il müdürümüz, e, başhekimimiz, bütün hastane ekibimiz, doktorlarımız, uzmanlarımız hepsi e, inanılmaz bir ilgi gösterdiler ve e, tedavi sürecimiz e, tamamlandı. E, dün müşahede altında kalmam gerekiyordu çünkü e, kafa bölgesinde e, bir takım çizikler, şişlikler oluşmuştu. Sonuçların da çıkması açısından yine işte ayak e, diz kapağımın orada bir e, çatlak meydana gelmişti. E, onları e, tedavileri oldu ama tabii birkaç gün dinlenmemizi tavsiye ettiler. E, bu yerel seçimlerin biz rahmetli Muhsin Başkanımız, Şehit Muhsin Başkanımızı biliyorsunuz Mart yirmi beşte kaybetmiştik. E, bu hava koşullarında aslında yerel seçimlerin e, yapılmaması lazım. Yerel seçimlerin biz daha önce meclisteyken de ben bu konuyu dile getirmiştim. E, mümkünse e, Mayıs ayı sonu gibi, Haziran ayı başı gibi ya da işte sonbaharın başı gibi yapılmasının daha uygun olacağını düşünüyorum. Bu sadece bizim yapmış olduğumuz kazaya istinaden söylediğim bir şey değil. Gerçekten hem seçim çalışmalarında Bütün seçime katılan partilerimiz, adaylarımız büyük zorluklar çekiyor. Hem de bir de e, ağır hava şartları da, kış şartları da e, buna eklenince e, daha zor bir hale geliyor. Ve tabii ki kazalarda bir nevi kaçınılmaz e, bir son olarak karşımıza çıkıyor. Ben tekrar e, sizlere de ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. E, ve e, tekrar e, halkımıza, milletimize, e, bizi arayan, e, bizim için dua eden, efendim işte e, herkese teşekkür ediyorum. E, bir kere daha Sayın Valimize de, Tokat'ta bulunan bütün yetkililerimize de e, şükranlarımı sunuyorum.
Sayın Genel Başkanım, ayağınızda bir e, ödem oluştuğunu duyduk. Ödem mi, çatlak mı var efendim? Onunla ilgili doktorlar ne dedi? Nasıl bir e, tedavi uygulanacak?
İşte çatlağa bağlı bir ödem var. Şu anda ilaç tedavisi alıyorum. Bir de e, şey taktık oraya. E, dizlik, dizlik, dizlik kullanacağım. Bir üç hafta, bir aya yakın, yani seçim boyunca dizlik kullanacağım. Evet.
Evet, öncelikle Büyük Birlik Partimizin Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici'ye ve beraberindeki arkadaşlarına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tabii e, ilk andan itibaren tüm ekiplerimizle e, muttali olduğumuz, ilgilendiğimiz bir e, durum oldu. Kendisi e, sağ olsun e, burada misafir edildi, müşahede altında kaldı. Şimdi de taburcu ediliyor. İnşallah Allah daha beter kazalardan hem kendisini hem sevenlerini, milletimizi, tüm e, e, milletimizin her bir ferdini korusun diyorum ben.